Tamamdır, kaydımız başlamış. Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte JavaScript'teki if else yapısını, koşul yapılarına giriş yapacağız. İlk etabını, yani daha şöyle söyleyeyim daha doğrusu, koşul yapılarının ilk dersi olan if else bölümünü işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, if else nedir? If yapısı, hani tanım olarak açıklayayım sizlere direkt böyle yazdığım bir tanım. If yapısı bir koşul doğru olduğunda belli bir kod bloğunu çalıştırmamıza olanak sağlar. Eğer koşul yanlışsa ise, yanlışsa <laughs> değil tabii, orada bir Türkçeden yana bir sıkıntımız olmasın. Else ile de yanlış olan kod bloğunu ya da farklı bir kod bloğunu çalıştırabilmemizi yarar arkadaşlar. Şöyle gelelim hemen. Şuraya bir tane hemen if diyorum. İşte koşul olsun. Hani şöyle yazayım. Şurada bir koşulumuz olur. Aşağı geliriz arkadaşlar. Derim ki yani burada işte kodlar olur. Sonra bir else bloğumuz olur. Buraya herhangi bir veri yazmayız. Tekrardan kodlar yer. Yani şu an veriyi anlatmak için yapıyorum bunu arkadaşlar. Şurası tabii iki nokta değil. Şöyle değiştiriyorum. Çok özür diliyorum sizlerden. Sildim. Şurayı hemen alalım. Şuraya koyalım. Normalde yazması lazım da neyse biz koyalım. Heh, geldi. Yani yapı şu arkadaşlar. Biz bir döngü oluşturuyoruz. Burada bir koşulumuz oluyor bizim. Eğer ki bu koşul doğruysa bu ifadeyi çalıştırıyoruz. Yanlışsa da bu ifadeyi. Hani şu an size tanımını anlatıyorum. Şimdi örneklerle beraber başlayacağız arkadaşlar. Siliyorum. Bir let diyorum. Değişken atadık bir tane. Bir kişinin yaşı var elimizde. 18 yaşında bu kişi. Diyorum ki if, eğer ki yaşı, zaten bize gerekli verileri verdi. Hemen yazalım. Hatta şöyle hep beraber yazalım. Herhangi bir şeyimiz olmasın. Eğer ki diyorum. Şöyle anlatarak gideyim. If eğer ki yaşı 18'den büyük eşitse, 18'den büyük eşit. Doğru. O zaman bizim if bloğunun altına yazacağımız console.log diyorum. Hatta direkt clg ile yapabiliyoruz biz bunu. İşte kişinin yaşı 18 ve üstüdür. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Else diyorum. Tabii yine yanlış yaptım. Biraz Python'a kayıyor aklım. Özür dilerim. CLG diyorum. İşte kişinin yaşı 18'den küçüktür. Geliyorum sayfama. Inspect ya da incele bölümünü açıyorum. Şöyle başka bir sayfada açıldı. Bunu hemen ben alt bölümüne alayım. Tamamdır, geldi. Console diyorum. Kişinin yaşı 18 ve üstüdür. Yani if bloğunu çalıştırdı. Biz burayı eğer ki 17 yaparsak gördüğünüz gibi kişinin yaşı 18'den küçüktür ibaresini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Burada anlatmak istediğim şey size bu. Hani şu oluyor arkadaşlar, tekrardan açıklıyorum. Bir yaş atadık biz burada. If bloğuna dedik ki yaşı 18'den büyükse eğer benim bu kodumda getir bana şu bölümü çalıştır diyorum. Ama değilse else, yani başka anlamına geliyor. Değilse diye kullanacağız biz. Konsola kişinin yaşı 18'den gördüğünüz gibi küçüktür yazısını yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi Sizlerle birlikte bir A, B, C, D, hani üniversitelerdeki not ortalamasına göre bir şey yapalım. Şöyle orada bir else if yapımız da var. Onu da anlatmış olayım sizlere. Geliyorum. Şöyle siliyorum burayı. Let işte puan olsun. Puan eşittir. İşte kişi 85 almış olsun varsayalım. Aşağı gelelim. If diyorum. Eğer ki puanı 90'dan büyükse işte konsola işte tebrikler A aldınız diyorum. Sonra geliyorum aşağıya. Zaten yapay zeka bizler için tamamlıyor. Yani else if yapısını göstereyim şimdi sizlere. Hatta şöyle hepsini yazalım, ondan sonra daha detaylı gösterebilirim arkadaşlar. En sonucumuz da else olacak. İşte hatta bir tane daha else if açalım biz buraya. Şöyle silelim burayı. Gelelim arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım burayı. Az önce bir odada bir arkadaşımız geldi. Onun için sesi kısmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kod bloğunu şu şekilde oluşturduk. Şimdi buradaki else if nedir? If ve else yapısı if doğru olan kısmı kapsıyor. Else de yanlış olan, yani bizim istemediğimiz bölümü kapsıyordu. Burada yaptığımız şey ise, yani burada bir koşul yazamıyoruz. Ama eğer ki if'in haricinde bir koşul istiyorsak burada else if yapısını kullanarak hani eğer ki if değilse bunu kullan. Bu da değilse bunu, bu da değilse bunu ve en sonunda else bloğunu bizler için çalıştır. Ne diyor? Tebrikler B aldınız. Neden? Çünkü notu 90'dan büyük ya da eşit değil. Bu bloğu geçiyor. Else if yapısındaki bloğa geliyor ve diyor ki işte tebrikler B aldınız. Bunun sebebi ne? Çünkü notu 80'den büyük. Hatta şurayı 80 de yaparsanız, yani bu operatörlerde anlatmıştım. Tekrardan tebrikler B aldınız. Ya da işte şurayı 20 yaparsanız eğer, gördüğünüz gibi üzgünüm F aldınız. Hatta üzgünüm dersten kaldınız. Böyle bir sistem yazdık arkadaşlar. Hani bunları yaza yaza biraz alıştırma yapın. Hani kod egzersizi dediğimiz şeyi yapın. Zaten ben birkaç video sonra sizlere bir kurs yapacağım. Böyle hani bir egzersiz yapılacak. Ondan herhangi bir sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Hani yaptığımız şey neydi bizim burada? Kullanıcıya hem bir sayı aldık biz sistemden. Let adında bir puan adında bir değişken atadık 20 adında. 20 değerinde daha doğrusu. Bu bloklara baktık ve doğru olan bloğu çalıştırması için biz o komutları ekrana verdik arkadaşlar. Tekrardan açıklıyorum, hani iyice oturması açısından. Bir değer atadık. Hani bu sadece değer olmak zorunda değil. Birazdan mesela true, bool, true ya da false, yani boolean değerler üzerinden de örnek göstereceğim. Ne yapıyoruz? İlk başta if yerine şuraya bir koşulumuzu yazıyoruz. Bu koşul doğru mu değil mi? Doğruysa, eğer ki şura true'ysa arkadaşlar, hatta şöyle sileyim şurayı ben. Şöyle bir şey göstereyim sizlere. True dediniz.
Gördüğünüz gibi tebrikler, A aldınız. Çünkü yani bizim asıl işimiz şuradaki true değeri. Hani bura true'ysa bu değeri yazdıracak. Eğer değilse diğer bölümlere geçecek. Hani buraya boolean değeri olarak atadığımızda da yine aynı şeyi göreceksiniz. Anlatmak istediğim şey şuradaki verinin boolean değeri olarak true dönmesi. Şimdi geliyorum, siliyorum. Boolean değer üzerinden de bir örnek göstereyim. Let işte kullanıcı girişi diyorum. İşte true olsun bu. True değerini atadım. Aşağı geldim. Diyorum ki if eğer ki kullanıcı girişi olduysa kullanıcı giriş yaptı. Else kullanıcı giriş yapmadı. Yapamadı diyelim hatta şuraya. Burada ne yaptık arkadaşlar? Az önce buraya gösterdiğim örnekle aynı. Kullanıcı girişinin değeri true. True olan değerleri biz döndürebiliyorduk. If yapısı true olan, bizler için doğru olan seçeneği alıp ekrana yazdıran bölümdü. Eğer ki biz şuradaki değeri false yaparsak şayet gelip kullanıcı giriş yapamadı yazdıracaktır konsol arkadaşlar. Hani örneğini açıklamak istediğim şey buydu sizlere. Hani true false olayını buradan daha iyi anlarsınız diye böyle bir örnek yazdım. Şimdi arkadaşlar bir tane de ufağından çıtırından bir proje yazalım. Alışveriş sepetiyle ilgili bir uygulama yazalım. Hani indirim var mı yok mu tarzı böyle bir sistem yazmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar let toplam fiyat diyelim. Şöyle gelelim, ona eşittir 500 diyeyim. Tabii 500 liraya ne kaldıysa artık neyse. Şimdi şey yapmayalım. Toplam şuraya bir boolean değer atamamız lazım. Nasıl bir değer atayabiliriz? Şurayı silelim ben. Sileyim ben. Silelim ben. <laughs> Let diyorum. Total diyorum direkt. Total adında bir değişken atadım. 500 liramız var bizim. İşte üye mi? Üye olursa da işte bir indirimli olsun. İşte is member true olsun bu değerimizde. Onun üzerinden ilerleyelim. If diyorum. Eğer ki total büyükse 300'den şöyle aşağı geliyorum. Ve burada yapmak istediğim şey yine zaten arkadaşlar yapay zeka bizler için yaptı. Şimdi onu da kendim yazayım bu sefer. Is member diyorum. Sonrasına geliyorum şöyle. Aşağı geldim. Dedim ki işte CLG dedim. Kullanıcıya belirli bir indirim yapılmıştır dedim. Sonra aşağı geldim. Şuralar arkadaşlar yani sizin isteğinize bağlı ama yapın. O noktalı virgülleri koyun. Hani zorunda değilsiniz ama yine de herhangi bir zararı yok size. Kullanıcıya belirli bir indirim yapılmamıştır diyorum buraya da. Sonra aşağı geliyorum arkadaşlar, if bloğundan çıktım. Else dedim. Yani burada else'lik şöyle bir şey yapabiliriz. Kullanıcıya indirim yapılmamıştır. Silelim şuradan.
Kullanıcı daha fazla indirim alışveriş yapmalıdır. Burada anlatmak istediğim şey neydi arkadaşlar şimdi? Diyorum ki benim bir total değerim var ve bir üye mi değil mi ona bakıyorum. Eğer ki total değerim 500'ün üzerindeyse ve eğer ki bu kişi üye ise kullanıcıya belirli bir indirim yap. Yani şunu yapıyoruz. Bir alışveriş sitesi düşünün. Belirli bir fiyatta ürün aldığınız zaman bir indirim yapılacak ama üye olmanız da gerekiyor. Biz burada indirimi kontrol ediyoruz. Pardon, aldığı ürünün fiyatının yüksekliğini ya da şurayı daha doğrusu neyse 300 olsun taban fiyatımız. 300 liranın üstündeki kişilere indirim yap ama diyoruz. Eğer ki bu kişi üye ise. Geliyoruz, ilk başta bu değer doğruysa geliyoruz diyoruz ki is member, yani üye değeri true mu? True. Yani bunları ileride daha derin projelerde daha iyi anlayacaksınız. Üye mi? Ona bakıyoruz. Bura true dönüyor. Bu sefer burayı yazdırıyor. Şimdi ben burayı 600 yaparsam eğer kullanıcı daha fazla alışveriş yapmalıdır diyor. Hani eğer ki sonrasında kullanıcı geldi 700 liralık alışveriş yaptı bu sefer de. Kullanıcıya belirli bir indirim yapılmıştır. Ama isMember değerinde false yaparsanız eğer kullanıcıya belirli bir indirim yapılmamıştır. Hatta şuraya kullanıcı olmadığından dolayı belirli bir indirim yapılmamıştır. Hani anlatmak istediğim şey buydu sizlere arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar ternary operatörümüz var. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şöyle geliyorum. Siliyorum. Böyle uzun uzun kod yazdık biz. Ama böyle çok fazla uğraşacağınız çok kısa bölümler olacak. Çok fazla uğraşmayacağınız, çok fazla kod bloğuna ihtiyacınızın olmayacağı yerler. Orada da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Let age diyorum. 20 yaşında olsun. İşte let message olsun. İşte yaşı şöyle 18'den büyük eşit ise şöyle soru işareti ekliyoruz. Diyoruz ki ehliyet alabilir. Zaten tamamladı bizlere. Tekrardan aşağı geliyorum. Sonra CLG'de mesajımızı yazdırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ehliyet alabilir yazısı geldi. Şimdi burada ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki değerde eğer ki diyorum şu değişkene atadık burada biz if else yapısını. If else yapısını şu şekilde kullandık. Yaşı 18'den büyük ya da eşitse şuradaki soru işareti eşit mi anlamına geliyor. Ehliyeti alabilir yazdır. Ama eğer ki şuradaki iki nokta değilse şu iki noktada else yapısına hitap ediyor. Değilse de ehliyet alamaz yazısını ekrana yazdırıyor arkadaşlar. Ternary operatörü bu. Şimdi neler işledik tekrardan anlatayım. Değer atadık. Sonrasında if else yapısını if else if else if yapısına soktuk ve ternary operatörünü kullandık arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz vesaire de olursa her zaman yorumlardan bana bu soruları sorabilirsiniz. Direkt LinkedIn hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.